Kişisel bağlar, benlik kavramının ilişkileri geliştiren ve sağlıklı kılan farklı görünümleridir. Bu bağların değeri anlaşılmadan kişisel ilişkiler tam olarak anlaşılamaz. Kişisel ilişkilerin değerini anlamak, iyi ilişkiler geliştirip sürdürmemizi sağlar. Kişisel ilişkilerin değeri, kişiler arası ilişkilerde kurulan ve geliştirilen bağlarla mümkündür. Kişisel ilişkileri geliştirirken aynı zamanda kişinin kendi benliğini korumasına yönelik çabaları da söz konusudur. Benliğin yeterince gelişmediği durumlarda denge sağlanmazsa kişi savunma mekanizmalarını kullanmaya başlar. Bu konular ile ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar, ilişkilerde kişisel bağlar, benliği korumaya yönelik çabalar, savunma mekanizmaları, yapıcı iletişimdir. Bu programı izledikten sonra kişiler arası iletişimde kişisel ilişkiler ne kadar önemlidir? Kişinin benliğini korumaya yönelik çabaları nelerdir? Savunma mekanizmalarının tanımı nedir? Yapıcı iletişim süreci nasıl açıklanır sorularına cevap bulabileceksiniz.
Kişiler arası ilişkilerde kişisel bağlar, ilişkileri geliştiren ve farklı görünümler içeren bir kavram. Bu bağlar bu ilişkilerin değerini anlamada önemli. Güven duymak da bu duygulardan biri. Güvenmek, bir şeye inanmak, ondan emin olmak ve bunu eyleme dönüştürmektir. Güven duygusu kolay kazanılmaz ve eyleme dönüşmesi ise çok uzun zaman alır. Buna karşın güvenin kaybedilmesi çok kolaydır ve anlık olabilir. Güvenin üç boyutu vardır. Bu boyutlar kendine güvenmek, başkalarına güvenmek ve güvenilir olmaktır. Bu üç boyut bir arada ve dengeli olmalıdır. Güven, bir insanın kontrolü dışındaki olaylardan zarar görmesini önleyen veya olumsuz etkilerini azaltan bir süreçtir. Güven duygusu, kişilik, aile, eğitim, çevre, inanç ve değer sistemleriyle bağlantılıdır. Bütün bunlar insanın bilişsel tutumunu oluşturur. Çevresiyle güven ortamı yaratmak isteyen bir insanın başkalarıyla kurduğu iletişimde önyargılarından kurtulmalıdır. Bunların yanı sıra bir insanın güvene dayalı ilişkiler kurma isteği ve gereksinimi varsa her şeyden önce güvenilir bir insan olması gerektiğini bilmelidir. Cana yakınlıksa kişisel bağları etkileyen, sevme, övme, değer verme, kabul etme, sıcakkanlı, sempatik olma eğilimleridir. İlişkilerde güven ve samimiyet duygusu yaratacak sıcak bir ortam oluşturmaktır. Cana yakın ilişkilerin en belirgin tarafı doğal ve içten iletişim sürecidir. Halo etkisi de bireyin sahip olduğu olumlu bir özelliğinden dolayı onunla ilgili olumlu genel bir düşünceye varılmasıdır. Örneğin titiz bir öğrenci aynı zamanda çalışkan biri olarak da düşünülür.
Toplum içinde her birey saygı görmek, beğenilmek ve takdir edilmek ister. Bireyler kişiler arası ilişkilerde önemli olduklarını hissederek o iletişimden keyif alırlar. Kişisel ilişkilerde başkasına önem vermenin temelinde değer verdiğimiz kadar değer alırız prensibi yatar. İletişim sürecinde kendini değerli hisseden birey, o iletişimden doyum alıp iletişimi devam ettirmek için elinden gelen çabayı gösterecektir. Geri bildirim, alıcı ve gönderici arasındaki geriye bilgi akışıdır. Geri bildirimin gerçekleşmediği zamanlarda tek yönlü bilgi akışı olduğundan iletişim oluşmaz. Etkili geri bildirim, bireylerin daha iyi bir hale getirebilecekleri ve daha verimli olabilecekleri davranışları içerir. Etkili geri bildirimin özelliklerini şu şekilde sıralamak mümkündür. Kendine özgü, kesin, açık ve nettir. Genele yönelik değildir. Bireyleri ve bireylerin niyetlerini değil, belirli bir davranışı temel alır. Uygun zamanda yapılır. Etkili iletişim esastır, bireyleri eleştirmek yerine onlara yardımcı olmayı amaçlar. Hatırlayacaksınız, benlik bir kimsenin kendisi hakkındaki bilinçli bir farkında olma durumunu dile getiriyordu. Benlik kavramını Sigmund Freud'un öncüsü olduğu psikanalizin temel kavramlarından biridir. Freud bu kavramı kişiliğin dış gerçekliğe en yakın olan bölümü olarak tanımlamıştır. Freud benliğin üç kısmından meydana geldiğini söyler. Bunlar alt benlik, benlik ve üst benliktir. Alt benlik insanın doğuştan getirdiği ve kalıtımla geçen içgüdülerle depolanmıştır. Alt benliğin işleyişi kural tanımaz. Bireye haz verecek bütün durumlar buradadır. Çocukluk sırasında ve sonrasında bu haz prensibine bağlı olarak işleyen yapının önüne engel olan değerler sistemi yargılayıcı katman çıkar. Bu katmansa üst benlik olarak tanımlanan kavramdır. Bu değerler sistemi yani üst benlik gelişme ve olgunlaşmanın devam ettiği yıllarda oluşur. Alt benliğin istekleriyle üst benliğin engelleme ve yargılamaları arasında sıkışmamak için benlik yani ego kavramı gelişir. Benliğin temeli uyum sağlamaktır. Benlik, alt benlikle üst benlik arasında denge sağlar. Böylece bireyin olumsuz sonuçlardan etkilenmemesi için en uygun davranışı tercih etmesine yardımcı olur. Alt benden gelen istekler doyum ararken üst benin kurallarına uymaya çalışır. Eğer üst ben alt benden gelen isteklerin doyurulmasına izin vermezse ve katı kuralları benliği zorlarsa benlik çeşitli savunma mekanizmaları kullanır. Bu savunma mekanizmaları eğer benliği kuvvetlendirici etkilerde bulunurlarsa sağlıklıdır. Fakat benliğin işlevini engelleyici etkilerde bulunurlarsa patolojik olarak görülürler. Bu savunma mekanizmalarından ilki bastırmadır. Bireyde derin kaygı uyandırabilecek düşünceleri bilinçaltına iterek bastırmasıdır. Baskı mekanizması kişinin sarsıcı ya da üzücü olayların etkilerini hafifletme noktasında yardımcı olur. Yansıtma ise bireyin kendinde bulunan kusurları başkalarında görme davranışıdır. Yansıtmada kişi kendi eksiklerinin ve yenilgilerinin sorumluluğunu başkalarına yükler. Kendinde suçluluk uyandıracak dürtü, düşünce ve istekleri de diğer insanlara mal edebilir. Bir öğrencinin derslerdeki başarısızlığını öğretmene yüklemesi buna örnek verilebilir.
Yadsıma inkar mekanizmasına gelince, bireyin çok zor ve rahatsız edici türdeki yaşantılar karşısında bu olayların varlığını veya yaşanmışlığını anlamazdan gelerek inkar etmesidir. Birey bu şekilde olayları inkar etmeye, onların yaratacağı sarsıntılardan ve uyum zorluklarından kurtulmaya ve kaygıları önlemeye çalışır. Yön değiştirme de bireyin tepkisini asıl hedefe ya da kişiye değil de başka bir hedefe ya da kişiye yöneltmesidir. Söz gelimi iş hayatında müdürüne kızan bireyin bu kızgınlığını arkadaşlarından çıkarması buna bir örnektir. Kırmızı ışıkta geçen şoförün yol boştu gibi mazeretlerle kendi eylemini haklı göstermeye çalışması ise mantığa büründürmeye bir örnektir. Birey burada yapamadığı veya başaramadığı bir şeyi mantıksal açıdan ele alır. Kendince nedenler ve mazeretler bularak davranışını olduğundan daha az yanlış gösterir. Özeleştirme de bireyin bir diğer insanın ya da grubun bazı özelliklerini ve inançlarını benliğe katarak kişiliğinin bir parçası durumuna getirmesidir. Ödünleme ise bireyin kendini zayıf gördüğü bir alandaki eksikliğini kuvvetli olduğu başka bir alandaki başarısıyla örtmeye çalışarak kaygıdan kurtulma davranışıdır. Ödünleme davranışında bulunmaya neden olan eksiklik ya da yetersizlik fiziksel olabileceği gibi sosyal alandaki bir başarısızlık da olabilir. Çocuklardan pek hoşlanmayan birinin okulda disiplin kurulunda yer alması yüceltmeye bir örnektir. Gerçekleştirilmesi olanaksız olan gereksinimleri düşünsel ya da sanatsal yönden gerçekleştirmedir. Enerji böylece toplumun kabul edebileceği yönde boşaltılır. Karşıt tepki oluşturma da suçluluk duygusu yaratan tehlikeli isteklerinin tam karşıtı olan bilinçli tutum ve davranışlar geliştirerek kendini korumaya çalışmasıdır. Cinsel istekleri yoğun olan bireylerin ahlak savunuculuğu yapması buna bir örnektir.
Programa kişisel bağların kişiler arası iletişimdeki önemine değinerek başladık. Bu bağları güven duymak, cana yakın olmak, halo etkisi, başkalarına önemli olduklarını hissettirmek, geri bildirimlerde bulunmak şeklinde sıralayarak programı sürdürdük. Ardından kişisel ilişkilerde bireyin kendi benliğini korumaya yönelik çabalarına değindik. Benliğin yeterince gelişemediği durumlarda kişi savunma mekanizmalarını kullanmaya başlıyordu. Bu savunma mekanizmaları hakkındaki açıklamalarla programımızı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Halkla İlişkiler ve İletişim Ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.